Ben iniyorum.
Yağmur, bence burada bekleyelim ya.
Yok ya, ben bekleyemeyeceğim. Dur bekle kuzen.
Naz tamam dur sen dur.
Tamam lan sen dur. Çıkma bir yere, tamam mı?
Lan bırakın bak konuşabiliriz, yanlış yapıyorsunuz.
Ya yürü.
Akgün!
Yağmur. Soner Bey.
Yağmur sen ne yapıyorsun burada? Geçer misin?
Sen ne yapıyorsun?
Yağmurcuğum dışarı çıkar mısın lütfen ya da eve git lütfen hadi.
Ne yapacaksın adama?
Bir şey yok orada Yağmur, bir şey yok.
Soner Bey.
Lan oğlum dur lan.
Lan Soner.
Ya.
Allah.
Yağmur.
Kaza. Kaza. Bir şey söyleyeceğim bak, bu benim işim değil senin işin. Kız arkadaşından izin al gel.
Dışarı çıkar mısın Yağmur lütfen?
Akgün bak, ne olursa olsun, ne için olursa olsun yanlış bu.
İnadın tuttu yine değil mi?
Ne yaptıracaksın adama? Söyle.
Yağmur bak. Bu adamlar babana komplo kuran adamlar. O videodaki şahıslar. Bu kansızın çetesinden adamlar. Anlattıracağız Yağmur. Bir şey yaptırmayacağız. Herhangi bir yaptırımımız yok şu an için. Efendi gibi konuşacağız. Karşılıklı. Soru cevap şeklinde yani. Gerçeği söyleyecekler. O videodaki iki şahıs, yani bunun kansız elemanları gidecek emniyete. Güzelce ifadelerini değiştirecekler. Diyecekler ki bizi savcı yollamadı. Şu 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 kişiler yolladı. Biz de gittik gerekeni yaptık. Savcımın böyle bir suçu, bir kabahati yok diyecekler. Yani gerçeği söyleyecekler Yağmur, anlatabiliyor muyum? Gerçeği. Böylece ne olacak? Yarın sabah savcım mesleğine geri dönmüş bir savcı olarak uyanacak, güne başlayacak.
Tamam. Ben de bunu istiyorum ama bu şekilde suç.
Ortada bir suç yok şu an Yağmur. Yani işlenmiş ya da işlenecek bir suç yok. Şu an biz hakikaten karşılıklı böyle insan gibi konuşacağız onunla. O kadar. Yani biz belli başlı birkaç soru soracağız. O da bize cevaplar verecek. Yani bizim ona sorduklarımızın cevabını verirse vedalaşıp ayrılacağız ya paşa paşa. Bir suç yok ortada daha işlediğimiz.
Ya istediğin karşılığı alamazsan ne olacak?
Üslubumuz değişir.
Akgün.
Yağmur, en üstte yazacağın şey babanı kurtarmak değil miydi? En önemsediğin şey bu değil miydi? Tamam işte. Yağmur.
Yapamayız ama bunu.
Yaparız Yağmur, yaparız. Çok da güzel yaparız. Aklın doğru olanı telkin ediyor ama için bas bas bağırıyor Yağmur. Yap diye.
Yapma.
Tamam. O zaman şu an ne yapıyorum biliyor musun? İçeriye giriyorum, o adamı alıyorum. Gözünün önünde o adamı serbest bırakıyorum. Bütün kapıları ona açıyorum ve diyorum ki git, salıyorum seni. Bu mevzu da böyle kalsın. Baban mesleğinden men edilmiş bir savcı olarak hayatına devam etsin. Sen onun kızı olarak vicdan azabından kendini ye bitir. Ben de borcumu ödeyememiş olayım savcıma. Ama diğer ihtimal. Şöyle kafanı bir çevir. Bir bak karanlığa. Orada ben varım. Bana bir şey demene gerek yok. Bana bak ve de ki ben de gereken neyse yapayım ya. Baban için. Söyle. Yağmur. Yapayım yapmayayım. Yapma diyemedin. Zaten yapacağım bir şey yok Yağmur. Aşağı ineceğim. Gerçekten sadece konuşacağız. Soru soracağım. İnsan gibi ya. Bana bak Yağmur. Gerçekten. Yıpratma kendini. Lütfen. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Hadi bekle burada, tamam mı?
Yok. Yok ben duramayacağım.
Bir dakika, ne yapıyorsun ya? Bak bu çocuk oyuncağı falan değil ha.
Tamam değilse değil, çekil.
Ne yapıyorsun ya? Bir sakin ol.
Allah'ım yarabbim ya. Akgün.
<gasps> Babana bunu yapan adamlar yarın sabah değil, şimdi şu an karakola gidip ifadelerini değiştirecekler, yeni ifade verecekler, teslim olacaklar. Bitti.
Ne yaptın adama?
Hayatta merak etme, bir şey yok.
Kimin adını verdi?
Bedri miymiş neymiş? Kod adı Bedri. Bu esas azmetlerinin ifşa olmasını istemiyorlar. O yüzden de böyle bir kod adı koymuşlar. Adamın adı da Bedri'ymiş sözde. Ama belli ki savcımın düşmanı çok.
Konuşacak durumda mı?
Tabii tabii, elini öpmeye hazır. İstediğini imzalat.
Söylenecek her şey söylendi. Yapılacak bir şey kalmadı. Savcımın yarın soruşturması biter, davası düşer, tekrar mesleğine döner. Siz de böylece eski huzurunuza, mesudunuza, mutluluğunuza geri kavuşursunuz. Yağmur.
Ben yapma deseydim durur muydun gerçekten?
Sen ne emrettin de biz yapmadık Yağmur.
O zaman ben de senin suç ortağınım.
Sen temiz. Bırak vicdan azabını çekmesi gerekenler çeksin.
Neden yaptın?
Biraz önce de söyledim ya. Savcıma olan bir borcum var. Belki onu böyle hani bir gıdım, bir gıdım o borcu böyle silebilirim diye yaptım. Ha elimden gelen bu kadar. Baban bir gün alır karşısına seni anlatırsa olanı biteni sen de onlar duyar. Öğrenirsin, dinlersin. Onun ağzından duyarsın yani. Şimdi ben
Bilmiyorum. Diyecek hiçbir şeyim yok. Ben şu an kendimi berbat hissediyorum.
kendini böyle hissetmene lüzum yok. Çünkü biz üstümüze düşeni yaptık. Sen baban için üstüne düşen neyse onu yaptın Yağmur. Vicdanını rahat tut. Sana bir tavsiye. Bugün yaşadıklarını sil. At. Kaz bir çukur. Benimle beraber hepsini at, göm içine, kapat üstüne. Bir de sakın açma. Arkana da dönüp bakma. Git. Git.
Peki.
Teyzem hala dönmemiş. Hala korkuyorum orada neler olduğunu sormaya.
Boş ver. Boş ver, sorma zaten Naz. Yatalım hadi. Yatalım.
Yani sen pardon. Yağmur.
Anne. Anne.
Ne?
Ne oldu sana?
Ne oldu?
Dalmışsın ya.
Yo.
Hadi madem çıkalım mı? Geç kalıyorum yavaştan, gidelim.
Dur ya, bitir şu tabağındakileri. Var daha vaktimiz.
Gece geldiğini duymamıştım. Geç mi geldin teyze?
Geç geldim.
Babamla mıydın yoksa?
Babanlaydım, konuştuk. Sana ne oldu? Hı? İyi misin?
İyiyim ya. İyiyim iyiyim.
Akgün abi geri mi döndü?
Hani nerede?
He. Benzetmişim ablaya.
Çaylarınızı tazeleyeyim mi ben? Naz? Ver aşkım.
Teşekkürler teyze.
Yağmur?
Hı, olur.
Bir dakika, bir dakika.
Dur daha sen içme, tamam hadi kalkacağız.
Babandır. Babacığım günaydın.
Yavrum benim, ne haber?
İyiyim, sen?
İyi.
Gel.
Hoş geldin.
Günaydın. Bu galiba Yağmur'a gelmiş. Kapıda buldum.
Günaydın.
Günaydın.
Bugün ayrı bir yakışıklısın.
Hadi canım.
Vallahi çok iyi görünüyorsun enişte. Bir kendine gelmişsin.
Al.
Yanaklarında pembiş pembiş olmuş.
Ben emniyete gidiyorum şimdi. Gitmeden de size bir uğrayayım, güzel bir haber vereyim dedim.
Ne haberi?
Göreve geri döndüm.
Gerçekten mi?
Süper.
Çok iyi enişte.
Nasıl olmuş bu?
Vallahi bilmiyorum. Fatih'e saldıran adamlar teslim oldu. İfade vermişler. Birisi özellikle benim adımı kullanmalarını istemiş.
Niye teslim olmuşlar öyle birdenbire?
Artık yani bilmiyorum, paralarını mı alamadılar, bir anlaşmazlık mı çıktı aralarında, orası belli değil. Çok da ilgilenmiyorum zaten.
Boş ver.
Yağmur.
Hı.
Sen iyi misin?
İyiyim.
Gel bir sarılayım sana da ya.
Hayırlı olsun babacığım.
Sağ ol.
Peki Fatih'e niye saldırmışlar, o belli mi?
Fatih abiye de mi düşmanlarmış?
Kadının adı Macide, kocasının adı da Ömer. Ama Macide daha sonra doğru adamla evleniyor. Yani Bedri ile.
Kimin adını verdi?
Bedri miymiş neymiş? Kod adı Bedri. Bu esas azmettirinin ifşa olmasını istemiyorlar. O yüzden de böyle bir kod adı koymuşlar. Adamın adı da Bedri'ymiş sözde. Ama belli ki savcımın düşmanı çok.
Çok kendi kendine yapmış olabilir mi? Yok canım. O kadar değil.
Tamam o zaman ben çıkıyorum.
Tamam biz de çıkalım Altay, hadi.
Ben bırakayım sizi.
Yok ya, yok yok. Biz bugün de kuzimle takılıyoruz.
Tamam Yağmur bak sana kargo gelmiş, oraya koydum, tamam mı?
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz.
Ne bu?
Bilmem, açsana. Allah Allah. Ne bu disk? Disk.
Öyle bilmediğin şeyi takmayacaksın değil mi?
Niye takmayayım? Naz yollamışlar, takacağım işte, bakacağım.
Ne bu görüntüler?
Bunlar benim otelden istediğim kayıtlar.
Hani vermemişlerdi, şimdi bunu niye yollamışlar ki?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama biri benim bir şeyi görmemi istiyor. Bu şey, bunun nerede zarfı? Ne yaptın?
Çöpe attım.
Çöpe attım. Bu ne?
Yağmur ne o?
Beni her gün yeniden şaşırtan kız Akgün. Akgün. Akgün yollamış bunu bana.
Beni her gün yeniden şaşırtan kız. İçimde bir ışık gördüğünü söyledin ya. Aşk olsun sana. Tarif ettiğin hayali çok sevdim ben. Her gün bir kere hatırlar mısın beni? Her hatırladığında bir kere gülümser misin kimseye belli etmeden? Ya da gözlerin dolar mı bazen aklına gelirsem? Çaresiz miydi diye düşünürsün. O yolun yolcusu muydu? Yavaş yavaş unutur musun yoksa beni? Senden önce hiç hayal kurmamışım. Bana hayal kurmayı öğrettin ya sen. Bir insan diğerine daha ne kadar yakından dokunabilir ki? Hoşça kal güzel kalplim. Güneş yüzlüm. Olduğun gibi kal. Gözyaşı dökme arkamdan. Sadece bir akgün geçti hayatımdan de. Sonra da bir sabah güneşiyle unut gitsin beni. Seni asla unutamayacak olan kötü çocuk. Hoş kal. Hoşça kal.
Alo.
Akgün.
Burada.
Kim?
Allah konuşmak isteyeceğim biri.
Alo.
Akgün. Hani ben sana veda ettim demiştin ya. Haklıymışsın.
Yağmur annen mektubu mu verdi sana?
Yok, ben kendim buldum mektubu. Babam da işine geri döndü.
Sevindim.
Neden bana vermedin mektubu?
Böyle olması daha uygun olur diye düşündüm.
Bu yazdıkların ne anlama geliyor? Ben anlamadım.
İçimden geçenleri yazdım işte. Yani ne anladıysan o. Hoşça kal.
Dur, dur Akgün kapatma. Böyle olmaz, tamam mı? Ben bu vedayı kabul etmiyorum. Ayrılacaksan, veda edeceksen yüzle veda etmeni istiyorum.
Yüzüne söyleyemem Yağmur.
Hayır olmaz, tamam. Yüzüme söyle, öyle vedalaşalım. Bu şekilde olmaz, tamam mı?
Yağmur.
Tamam, ben seni bu kalenin oradaki sahilde bekliyorum, tamam mı Akgün?
Yağmur. Alo.
Veda öpücüğü mü verecekmiş?
Veda öpücüğü mü vereceksin? Öpmeden yollama.
Burada olacağından emin değildim.
Ben de değildim.
Hayatımın en güzel vedasını yazmışsın bana. Yüzüme bakmadan.
Bir daha yüzüne bakamayacaksan... Evet. Bakamadan.
Akgün, ben o tahmin ettiğin kişi değilim. Yani değilim, o geceden sonra olamam. Sen beni gözünde fazla abartıyorsun.
Giderken tesellim bu mu olacak? Seni yanlış tanıdığımı mı telkin ediyorsun bana?
Hayır, telkin etmiyorum. Yani dün geceden sonra bilmiyorum. Bilmiyorum ben. Artık bir şey bilmiyorum yani, iyi değilim.
Bak bana. Bize ezberletilen her şey yalan dolan. Anlar var sadece. Bazı anlar. Her şey anlardan ibaret. Sürekli sınandığımız anların toplamı. Hayat bu. Yani aralara mutlulukları serpiştirmişler işte. Ufak ufak. Dün gece söyledim sana ama şimdi gözlerinin içine bakarak yazdığımı anlayan, beni tanıyan, beni bilen şu gözlerine bakarak tekrar söyleyeyim. Sen masumsun, sen temizsin. Hep öyleydi. Öyle de kalacaksın. Kendinle uğraşma. Haksızlık yapma kendine.
Ya bir sabah güneşiyle unutmak istemiyorsam seni?
O zaman iyi biriymişim gibi hatırlarsın.
Her şeye geri mi döneceksin? Hı?
Bilmiyorum.
Tamam bak. Her neye geri dönersen dön. Annenin sesini sakın unutma, tamam mı? Kolyeni de çıkarma. Çünkü o seni koruyor.
Sen de benim söylediklerimi aklından çıkarma. Ağlama demiştim ya sana. Hiçbir şey için. Üzülmen gereken şeylere üzül demiştim. Üzerine vazife olmayan şeyler için gözyaşı dökme. Bak yine düştü buradan. Bir pıt. Yapma. Yapma, sakın yapma. Yapma.
Selim sakin ol.
Lan!
Selim!
Yağmur uzak dur oradan.
Selim!
Yağmur uzak dur.
Selim!
Yağmur!
Selim yapma.
Uzaklaş oradan.
Selim! Ya baba! Selim!
Lan bak seni gebertirim çocuk.
Ya baba!
Bak seni gebertirim.
Yapma Selim.
Bu kızdan uzak duracaksın Yağmur.
Sakin ol, sakin ol.
Bak seni gebertirim çocuk.
Sakin ol ya. Yapma. Yapma ne olur.
Benim kızımdan uzak duracaksın.
Selim. Selim. Baba!
Benim kızımdan uzak duracaksın.
Selim ya git bak. Baba.
Bak seni öldürürüm. Postunu yere sererim. Duydun mu lan beni?
Ya baba dur. Dur, Akgün ne yaptı biliyor musun? Ha?
Yağmur bak bu çocuktan uzak duracaksın.
Kim kurtardı seni sanıyorsun ha?
Bu çocuktan uzak duracaksın.
Ya bu ifadeyi kim geri çektirdi sanıyorsun sen?
Tamam, tamam, tamam Canan. Tamam bir şey yok, bir şey yok tamam. Tamam Canan, tamam, tamam.
Selim indir ama silahını indir, silahını indir.
Tamam, tamam yok bir şey, tamam.
Akgün kurtardı seni.
Bak, bak ben seni son kez uyarıyorum. Kızımın yanında dolaşmayacaksın. Ailemin etrafında seni görmeyeceğim. Kafana sıkarım, leşini şuraya atarım.
Yağmur geç arabaya.
Duydun mu lan beni? Savcım!
Akgün!
Yapma Ömer Savcı.